Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Stars kanalına, hatta Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Süper İzem yok. Ee, şu an benim kendi şahsi hesabımda yaklaşık bayağı bir on yedi tane, yaklaşık on yedi ya da on sekiz tane kutumuz var. Wow! Beraber açacağız arkadaşlar. Sizle beraber tam tamına on yedi on sekiz tane kutu açacağız. Ee, bunun için beraber bakalım şimdi. Burada kim vardı? Bunun ismi neydi ya? Ha, Rosa. Rosa. Bende arkadaşlar on bir tane e, karakter var şu an elimde. Ve tamı tamına şimdi böyle göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört tane, on dört ve on beş tane, on beş tane kutu açacağız arkadaşlar. Tam tamına on beş tane mega kutular da dahil. Bununla beraber sizle beraber başlıyorum. üç, bak bu, bu ne? iki ne? üç, iki, bir, let's go! Arkadaşlar ilk kutumuzu açıyoruz. Savaş kutumuz. Savaş kutumuzdan bakalım ne çıkıyor? Altın geldi. Bula artı dört geldi arkadaşlar. Shelly'e altı artı geldi ve aldıklarımız bunlar. Hiçbir şey çıkmadı ya. Çok saçmalık. Şimdi üstteki Brawl Pass'tan büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Büyük kutudan elli dokuz tane Jesse artı on dört geldi. Poco'ya artı on dört geldi arkadaşlar. Rico'ya artı otuz geldi. Yükseltilebilir bir puanımız oldu. Vay, süper. Şimdi büyük kutu bir tane daha açıyorum sizler için. Oo, harika. Bu kutu açma olayına bayılıyorum ya. Böyle kalbim küt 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 atıyor. Belki daha çok şey çıkabilir, verebilir. Bir karakter verebilir, bir ender karakter çıkabilir. Hepsi çıkabilir arkadaşlar. Poco'ya bakıyoruz. Poco artı on altı aldı. Artı yirmi bu geldi. Aldıklarımız bunlar bla bla. Şu elli puanımızı da alalım arkadaşlar. Kesinlikle unutmayın elli puanı. Çok önemli. Ve mega kutuları geliyorum. Mega kutular. Mega kutular. Bakalım mega kutudan neler çıkacak. Açıyor muyuz? Açıyor muyuz arkadaşlar? Mega kutuyu açıyorum. Çok fenayım. Çok fenayım. Açıyorum mega kutuyu. iki yüz altmış dokuz altın geldi. Shelly artı on beş geliyor arkadaşlar. Rosa'ya artı yirmi dört. Jesse artı yirmi altı. Colt artı yirmi dokuz geldi. Ve El Primo'ya altmış bir geliyor. Aldıklarımız bunlar arkadaşlar. Süper. Şimdi bir mega kutu daha açacağım. Mega kutu geliyor. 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 Ve geldi. Mega kutu inanılmaz. Basıyorum ve bakalım içinden yüz altmış yedi altın çıkıyor. Bu sefer az verdi. Barley artı dokuz geldi. Colt'a artı yirmi geliyor. El Primo'ya artı yirmi ve yükseltilebilir puan. Süper, yükselteceğiz bunları arkadaşlar hep beraber. Rosa'yı da yükselteceğiz. Rico artı bunu da yükselteceğiz. Uf, inanılmaz. İnanılmaz şeyler geldi şu an artı. Şimdi bir savaş kutusu açıyorum arkadaşlar. Savaş kutusundan bakalım neler çıkacak. Bekliyorum. Savaş kutusu inşallah bir ender bir karakter bir şeyler verirsin ya.
Altın geldi. Güç puanı geliyor. Bula. Colt artı yedi geliyor ve aldıklarımız bunlar. Bir karakter vermedi. Bir karakter çıksaydı çok güzel olurdu ya. Şu yüz puanımızı da alalım hemen. Arkadaşlar büyük kutumuz var. Aa, bir büyük kutu. Bir büyük kutu daha var. Büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Büyük kutudan bakalım neler çıkıyor. yetmiş dört puan geldi. Altınımız geldi. Yükseltebilir Barley ve Poco artı on iki geliyor arkadaşlar. Bu video komple kutu açılımı olacak. Kutu açılımı yapacağım ama en, bir dahaki bölümde elmas kapmacada nasıl oynadığımı size göstereceğim arkadaşlar. Ee, ismimi de ekleyebilirsiniz. Birazdan göstereceğim size. Kalan bonus diyor, bir bakalım. Artı iki yüz jeton katlayıcı geliyor. Çarpı iki. Harika, harika bonus. Buradan artı onumuzu aldık arkadaşlar. Elmasımız ve yirmi altı oluyor. Büyük kutuya geçiyoruz. Açıyorum büyük kutuları. Büyük kutuları açtım. Büyük kutudan bakalım neler çıkacak. elli iki. Bull geldi. Shelly artı yirmi beş geliyor. Aldıklarımız bunlar. Ya arkadaşım neden bir Ender bir ne bileyim şey karakter vermiyorsun değil mi ya? Çok sinirlendim. Bir büyük kutu daha açıyorum. Büyük kutuda altmış beş puan geldi. Barley artı on bir geliyor ve Jackie'ye artı yirmi sekiz geliyor arkadaşlar. Harika, süper. Şimdi savaş kutusundayız. Savaş kutusundan inşallah bir karakter çıkar diye yapıyorum. Basıyorum arkadaşlar. Savaş kutusundan bastım. Ne geldi? Altın. Ne geldi? Bull geldi. Rico geldi arkadaşlar. Neden neden karakter vermiyor? Burada bir artı yüz var. Buradan bir e, yüz güç verecek. Ben bir koltuğa basacağım arkadaşlar. yüz artsın koltuğu bir güçlendirelim. Double point. Az kaldı koltuğa. Bir savaş kutusu, bir büyük kutu daha açıyorum arkadaşlar. Büyük kutu geliyor. Geliyor. Geldi. Büyük kutudan elli yedi puan geliyor ve El Primo'ya artı. El Primo'yu bayağı yükselttik yalnız. Uçtu. Rico da bayağı yükseldi. Aldıklarımız bunlar. Bir elli güç puanı daha ben tekrardan arkadaşlar Colt'a vereceğim. Colt'u birazcık daha yükselteyim. Çünkü benim işime çok yarıyor Colt. Ve iki yüz altınımızı da alalım. Arkadaşlar savaş kutusu. Savaş kutusundayız. Hadi bakalım bir böyle bir karakter bir şeyler çıksın. Yükseltilebilir. Nita'ya geldi artı beş. Evet arkadaşlar bayağı yani şu an bir, iki, üç tane kutumuz kaldı ve Gale var. Gale'yi alıyorum sizin için. Gale geldi. Gale. Kromatik. Gale yorulmak nedir bilmeyen çalışkan bir tamirci. Üf, üfleme makinesiyle düşmanların geniş menzilli ve kar rüzgar atışı yapar diyor. O süper saldırısı da devasa bir kar fırtınası çıkartıp düşmanlarını geri itiyormuş. İnanılmaz. Süper arkadaşlar. Bir büyük kutu açıyoruz. Büyük kutudayız. Büyük kutu geldi. Büyük kırk altı geliyor. Barley artı on iki yükseltilebilir. Bula artı on dört yükseltebilir. Colt artı ve Colt uçtu arkadaşlar.
Ve bunlar geliyor. Mega kutuya açıyorum sizin için. Mega kutu geliyor. Mega kutu. Mega kutuyu açtık. yüz doksan altı geldi. Barley artı on geliyor arkadaşlar. Gale'e geldi puan. Süper. Gider ayak, yani yeni bir karakterimize hemen güç puanı geliyor. Harika. El Primo'ya geldi ve Bull'a geliyor. İnanılmaz. Çarpı iki jeton katlayıcı arkadaşlar. Süper. Ama nedense karakter çıkmadı. Bu beni üzdü. Ee, yeni rozet. Yeni rozetimiz geldi arkadaşlar. Gale rozeti. Ve yüz puan aldık. Büyük kutu harika. Şimdi bu savaşta aa bir tane daha bir tane daha kutumuz var burada. Bu kutuyu da açıyorum. Büyük kutu arkadaşlar. Sizler için açıyorum. Açtım. elli sekiz puan geliyor El Primo'ya. El Primo'ya artı sekiz geldi. Rico'ya artı yirmi sekiz geldi arkadaşlar. Bayağı güç güçlendi artık şeylerimiz. E, bu puanımızı da alalım. Bir savaş kutusu daha geliyor. Savaş kutusunu da açıyorum sizler için. Bu ekstra oldu. on altıncı kutumuzu açıyorum arkadaşlar. on altıncı kutunun içinden bakalım. Artı otuz geldi. Jesse. Jesse yükseldi bayağı. Harika, süper. Jackie. Jackie de bayağı yükseldi. Bayağı güç puanı topladık arkadaşlar. Süper. Evet, son etkinlikler. Bu etkinliğe az kalmış arkadaşlar. Şimdi yeni etkinliklerde elmas kapmacadayız. Görevlerimiz ne durumda bilmiyorum. Görevlerimize bakalım. Görevlerde ben evet altı maç Bull'la oynayacağız. Nita ile oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Jesse ile doksan bin hasar ver diyor. Bu güzelmiş. Bunu yapılabilir bugün. Gün içerisinde bunu yapmaya çalışacağım. Evet, e, savaşçıları yükselteceğim şimdi. Hepsi inanılmaz. Hepsi yükseldi artık. Double point. Savaşı yükseltiyoruz, yükseltiyoruz. Jesse seviye üçe çıktı arkadaşlar. Poco. Poco'yu çok sevmiyorum. Yani bilmiyorum tabi aranızdan çok seven de vardır. Poco ile pek anlaşamıyorum. Jackie, Jackie de hiç oynamadım ama iyi bir karakter olduğunu biliyorum. Ee, Gale. Bununla oynayacağım arkadaşlar. Bunu hiç oynamadım. Nasıl bir savaşçı, nasıl bir e, hız var bilmiyorum. Ee, Barley, Barley, Barley'i de çok beğenmiyorum çünkü sürekli iksir atıyor ve yavaş kalıyor. Çabuk ölmenize neden olabilir. Tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bull. Bull güzel, yakında harika savaşıyor. Mükemmel kaçabiliyor ve yumruğu efsane arkadaşlar. Bunu da yükseltelim. Seviye dört oldu. Bir yükselt daha yaptık. Seviye beşe yükselttik. Vay. Süper arkadaşlar. Şimdi Rico. Rico'yu oynadım arkadaşlar. Rico var ya, aynı Colt. Colt gibi uzaktan ateş edebiliyorsunuz. Yani uzaktan vurabiliyorsunuz ve süper atıyor. Cidden inanılmaz atıyor. Ve mermileri seke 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 vurabiliyor.
Arkadaşlar inanılmaz güçlendi. Bayağı güçlendi. Seviye altı yaptık. El Primo. El Primo'yu da sevdim. Bayağı güçlü. Bu da bayağı güçlü. Biliyorum içinizden çok seviyorsunuz. El Primo'yu seven çok insan var. Colt adamım. Arkadaşlar bununla ben inanılmaz şeyler yapıyorum. Bununla ilgili video çekeceğim size. Söz. dört yüz seksen. Seviye yedi oldu arkadaşlar. Süper. Rosa. Rosa da bir harika. İnanılmaz. Süper. Yani bunu da çok seviyorum ve biliyorsunuz şu an ana karakterim de bu. Bunu oynuyorum çünkü çok güzel. Tavsiye ederim. Seviye altı yaptık arkadaşlar. Şu an elimizde bir şey yok. dört bin sekiz yüz elli ve yedi yüz doksan altı puandayız. Ben bu karakteri yeni açtım arkadaşlar ve ismimi söylüyorum. Ha, burada ne varmış? Ücretsiz. Bak bunları alalım. Bunu, bu paralıymış, yirmi altı puan. Bunları alabiliriz arkadaşlar. yüz elli dokuz mu? Nita'ya ne yaptın? Bunları da alalım arkadaşlar. Be- varken bunları alın ya. Harika. Bunu da alıyorum arkadaşlar. Süper, artı yirmi yedi. Hepsinden aldım. Harika kostüm. Kostümler de geliyor. Kostüm de alacağız sizle beraber. Büyük kutumuz ve ee, başka bla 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 bla. Başka bir şey gelmemiş. Savaşçılardan şu bunu yükseltelim. Az önce yükseltmiştim. Wow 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 wow. Aksesuar kilidini açıyoruz arkadaşlar. Süper. Aksesuar kilidini açtık. Ve Nita'yla da bir maç yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi beni eklemeniz için burayı açıyorum. Beni buradan ekleyebilirsiniz. Ee, çok bunu yükselteceğiz. Bu benim ana merkezim oldu. Bundan sonra bununla oynayacağım yani. Sizi bekliyorum. Beni eklerseniz beraber akşamları oynayabiliriz. Evet, Oyun Star kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalımız yeni kanal ve takip etmeyi unutmayın. Oğuzhan abiniz sizlerle. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.